Merhaba Hatice.
Merhabalar.
Bugün ne yapacağız? Hatice'nin dönüşleri biraz zayıf olduğu için dönüş çalışacağız.
Bugün aynen onu pekiştiriyoruz.
Şimdi dönüş çalışmadan önce şu direksiyonu bir anlayalım. Şu an direksiyonumuz düzgün mü Hatice?
Aynen tam T şurada.
Ama işte bilmeyenler için nasıl biz buluyorduk düzgün olup olmadığını? Direksiyonu bir tarafa dayıyorduk değil mi?
Direksiyon hı.
Daya şimdi bir tarafa. Şu an tam solda.
Şöyle sola dayadım. Aynen.
Direksiyon tam soldan sağa doğru kaç tur dönüyor bir sayalım şimdi.
Şimdi bir yarım.
Önce bir bırakıyorsun, bir yarım. Bir tüm çeviriyorsun, 1,5.
Şimdi bir tane daha.
Bir tüm daha çevir.
1,5. Şimdi tam sağda.
2,5, 3. Yani soldan sağa 3 tur döndüğüne göre 3'ün yarısı nedir?
Hı hı.
1,5.
1,5.
O zaman direksiyon şu an tam sağda ya.
Hı hı.
Bir yarım, bir tüm.
Şu yarım. Şu da tam.
Ama işte böyle yarımla tümle uğraşmak yerine bizim kolay yolumuz neydi? Daya bir tarafa şimdi direksiyonu. Ben size nasıl öğretiyorum değil mi? Tam sağda ya.
Hı hı.
Sola doğru diyorum. T'yi 1 gör. Çünkü yarımı bıraktığında T'yi 1 görüyorsun.
Şöyle. Aynen.
İkinci kez gördüğünde teker düzgün oluyor.
Tamam düzelmiş oluyor.
Şimdi sen bunu, ben dışarı çıkayım böyle tekeri çekeyim.
Tamam.
Siz de böyle izlerken güzel olur. Şimdi tam sağ yapalım. Bak tekerlekler tam sağ. Şimdi düzelt dediğimde 1T, 2T.
Aynen öyle.
Bak tam sol yapalım. Düzeltelim. 1, 1 tüm. Aferin. Çok güzel oldu.
Tamamdır.
Şimdi ilk birinci vitesle döneceğiz. 1'le dönmek en kolay iş zaten, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi al bakalım vitesini 1'e. Sonra da 2'de, 3'te giderken vites küçülterek dönmeleri de yapacağız.
Tamamdır.
Zaten bu alan da gayet müsait.
Şimdi normal kalkışımı yapıyorum.
Ekranını kontrol et. Ekranda şu an ben bir ışık görüyorum.
Hı hı. Ama evet çünkü bu kapalı.
Aferin, değil mi? Araba zaten ne yaptı?
Bir durdu yani titredi aynen.
Zorladı.
Şimdi hafif kalkıyorum.
Şimdi hatta tek elimizle yapsak daha güzel olur dedik değil mi?
Aynen.
Şöyle avucunu aç, elin ayasıyla buradan sola dönerek başla.
Sol sinyalimi veriyorum.
Aynen.
Yolu kontrol ediyorum. Arabanın ucu hafif dönünce yola bakınca düzeltiyoruz.
Yola bakınca düzelt. Tekrar sağa dön.
Tekrar sağa.
Arabamızın ön camı.
Ön camı görünce düzeltiyoruz.
Hop, aferin sana. Tekrar sağa dön.
Sağa dönüyoruz. Sinyalimizi veriyoruz. Önce niyetimizi belli ediyoruz. Hafif bir burnumuzu gösteriyoruz.
Çevir, çevir. Sağa bakacak. Bak.
Sağa bakınca direksiyon toparlıyoruz. Bir tık daha düzeltebiliriz.
Şimdi bak tam bakmasını sağla, tamam.
Hı hı.
Şimdi sola dön hadi. Dönsün.
Dönüyor, dönüyor. Arabanın karşısı, önü karşıya görünce tek düzeltiyoruz.
Hop. Yani çünkü iki elimizle yapışırsak daha zor olur aslında.
Hı hı.
Yani biraz rahat olsak.
Bir de hızlı gidiyorsak vites küçültürken birazcık bize zorluk çıkartabilir bu.
Tabii şu an tabii 1'de dönüyorsun değil mi?
Evet.
Hadi birkaç kere daha dönelim, sonra 2'de dönmeye geçeriz.
Şuradan tekrar sola dönüyorum ben.
Topla. Mesela hızımız şu an 15'te. Araba çok rahat döndü.
Aynen.
Karşıya baktı, topladın. Tekrar sola dön.
Hı, bırak. Evet.
Burnum karşıya bakınca toparlıyorum.
Şimdi bir de iki elimizle dönmeyi deneyelim bakalım. Şimdi mesela sola döneceksin ya, sağ elinle başlayacaksın çevirmeye, tamam.
Tamamdır. Aynen.
Üstten ekle. Yola baktı mı geri bırak. Ha.
Burada ellerim daha çok dolanıyor. Hani hangisini ne yapacağım o anda bir de sınav stresiyle muhtemelen karıştıracaktır.
Ha. Ha. Aynen. Şimdi yine sola dön.
Tekrar bir sola döneceğim.
Ha. Ya böyle de döndürebilirsin, tamam mı?
Hı hı.
Mesela ben tek elle yapamam diyenler, ama o tek elle yapamam diyenler de böyle pazar alanına gelseler alışırlar.
Aynen öyle.
Yani önce boş bir alanda çalışsalar aynen.
Yolda birazcık daha hakim olmak.
Şimdi bir de U dönüşü yapalım, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Sol sinyalimi verdim. Yolu kontrol ediyorum hem aynalardan.
Aynen. Hı.
Arabanın ucunu hafif hafif gösteriyorum.
Hı, tabii döndüğümüz yeri çevir, çevir, çevir.
Sonra dönmeye başlayınca hafif ekliyorum.
Hop topla. Hah.
Gayet iyi yaptım. <laughs>
<laughs> Şimdi devam et. Şöyle biraz sağa yanaşalım, tamam mı?
Tamam. Sağa geçiyorum.
Aynen. Çünkü şuralarda çukurlar var ya, o yüzden oralarda dönmeyelim.
Hı hı.
Aslında şu direklerin orada U dönüşü yapsak olur da çukura denk gelecek araba.
Sarsıldı biraz.
Şimdi az önce yaptığımız gibi yap. Hani dönüyoruz da tam dönerken hafif gazı verip direksiyon kendini düzeltiyor ya, onu yapalım.
Hı hı. Tamam.
Heh, şimdi gazdan ayağını çek önce. Tam sol çevir.
Önce solu.
İki elini hazırla. Hafif gazı verirken direksiyonu sal.
Aynen.
Hop bırak. Bak kendisi.
Kendi toparlıyor zaten.
Heh, aynen bunu yapmaya çalışalım şimdi.
Şimdi önümde öğrenciler olduğu için.
Şu çocukları geçelim. Onları geçtikten sonra yine sağa yanaşırız.
Tamam.
Çünkü U dönüşünde bak. Olabildiğince önce sağa yanaş ki rahat dön. Sağa yanaş.
Tamam.
Hı. Tamam. Heh.
Biraz toparlayayım önümü.
Şimdi tam sol çevir. Çevir hepsini. Hafif gazını vermeye başla. Elini bırakmaya başla bak. Komple bırakmıyorum ama direksiyon bak avucumun içinde dönüyor.
Ve toparladık.
Ha, sonra hani yamuk giderse ona göre sen ayarı verirsin.
Aha, eklemesini yapıyoruz. Sağa ya da sola, artık nereye kaçtıysa.
Ha. Şimdi tekrar yine yap bakalım hadi.
Tamam, biraz gevşiyorum.
Kimse yok. Gazı bırak. İlk başta gazı bırak.
Aynen.
Şimdi vermeye başla.
Biraz hızlı döndüm.
Bak yanlış yerde verdim. Bak ne zaman verdin? Bak araba sola giderken verdin, sola gitti.
Kaçtı. Hı hı.
Ama sen dönüşe girmeden gazla girdin. Biz dönüşlere yavaş giriyoruz.
Tamam.
Tekeri düzeltirken.
Sonra toparlamaya gazla devam ediyoruz.
Ha. Hı, tamam.
Şimdi tekrar dönüyorum sola.
Tamam. Çevir hepsini.
Hafif döndükten sonra
Hafif gazı vermeye başla. Döndükten sonra değil işte. Dönerken ben biraz gazı vereyim ki o zaman direksiyon kendini toparlayamaz.
dönerken vermem lazım.
O zaman sen kendi elinle toplatman gerekiyor.
Toparlamıyor. Tamam.
Yap şu tam solu.
Tamam.
Yap şu tam solu. Hafif gazı vermeye başla bak araba dönerken. Hah, gevşetmeye de tut elinde. Biraz sol erken bıraktın. Daha bak şimdi yola baktı.
Hı hı. Aynen.
Sen orada komple bırakıverdin. Ya bırakmaya başlama. Tam bırakmayı tam yola baktığında yap.
Tamam.
Şimdi tekrar yap. Tam sol çevir.
Hı. Heh. Hafif gaz. Heh, bırakmaya başla bak. Çok güzel oldu. Bak en güzeli bu oldu, gördün?
Aynen.
Hem de yola baktı. Tekrar hadi son kez bir daha yapalım.
Videonun, kameranın şeyine, <laughs> heyecanına yenik düştük. Tam sol yapıyoruz.
Hafif gaza dokunmaya başla. Hafif de gevşet. Bak. Heh, bak yolu buldu mu yakalayacaksın.
Aynen.
Şimdi tutacaksın.
Hı.
Hı. Tamam. Şimdi biraz hızlanalım. Artık 2'de dönmek, 2'de dönmek biraz zor değil mi?
Burayı U dönüp karşıda bence yapalım onu.
Aynen, aynen. Sağa dön istersen hani. Hı. Ya bak yavaşken dönmek her zaman daha kolay.
Hı hı.
Ama hızım artınca dönüş biraz daha zorlaşacak. İşte diyorlar ya nasıl dönüyoruz? Ya birinci vitesteysen hafif gazla dönebiliyorsun. Ama ikinci vitesteysen kesinlikle debriyaj frenle.
Alıyorum vitesi.
Gazı bıraktım, ikiye aldım, devam.
Hı.
Ver gazı.
Biraz daha arttırıyorum.
Hatta aynen.
Yetişir mi?
Hah. Şimdi önce biraz frene dokundun, debriyajına da bastın. Biraz daha git yolun sonuna. Bak hızını ayarla, ayarla.
Hı hı.
Bak 20'ye düştü.
Aynen.
Ayağımız debriyaj frende.
Sağa dönüyorum.
Hah. Dönüşünü yaptın mı? Önce freni bırakırsın. Tekrar sağa dön.
Hı hı.
Debriyajı bırakma, tekrar sağa dön. Dönüşünü yaptın mı debriyajı yavaşça bırak. Gaza geç artık. Teker düzeldikten sonra gaza geç, tamam?
Tamam. Yani şurada iyi.
Teker düzelmeden ben debriyajı bırakıverirsem arabada yine hayır sağa ya da sola gider, ne tarafa döndüysek.
Araba savruluyor. Sağa ya da sağa. Hı hı.
Şimdi tekrar hızlan. Şimdi ver işaretini yine. O arabaların sonundan dönelim, geçsin. Şimdi biraz frenle hızını kesmeye başla.
Sola mı döneceğiz?
Sağa dönelim.
Tamam.
Bir de böyle 90 derece döner gibi dönsen sen böyle hep bir yanaşarak dönmeye başlıyorsun. Seninki U oldu. Bu sağa dönmek mi? Bana bir söyle.
Hayır, ben yine şey yaptım ama U'ya odaklandım.
Bak ben sağa dön diyorum, U dönüşü yapıyor.
Evet.
Aa, U dönüşü yapın diyorum, O dönüşü.
O <laughs> sağa dönüyorum. Tamam.
Tamam, al bire şimdi. Hı, hadi bakalım.
O.
Niye böyle oldu?
Bilmiyorum ki. Ayağım frende de değildi.
Ay, debriyajı tutmadın çünkü.
Ha, evet. Bırak.
Ha, evet. Allah, araba niye titrer? Çünkü kalkışta problem yaşadık.
Kalk işte.
Ver gazı şimdi. Ver gazı, ver gazı. Koy elini. At ikiye bakalım. Şimdi ver sağ sinyalini. Gazını bırak. Biraz frene dokunmaya başla. Debriyajına bas. Hızını 20'lere kadar düşür, düşür, düşür.
Hı hı.
Bak şu hız iyi. Duracak gibi olacak. Bırak freni. Çevir. Arabanın ön camı sağa bakınca topla. Tamam, debriyajı aç artık.
Şöyle hafif sola.
Kaldır debriyajı artık.
Hı hı.
Kaldır artık.
Hı.
Tekrar sağa dön. Anladın?
Anladım.
Şimdi bu sefer 3 ile gidelim. Orada 2'ye küçültme yapalım.
Tamam.
Ver gazı, en sıkıntılı şey zaten vites küçültmek. Şu an 2 desin. At 3'e. Tık tık. Şimdi ver sağ sinyalini. Ayağını frene getir. Önce hızını azalt. Freni yaparken debriyajına da bas. Boşa al. 2'ye tak. Bak duracak gibi oldu. 20'ye 19'a düştü.
Hı hı.
Sağa döneceksin bu sefer. Aferin. Topla. Debriyajı şimdi açabilirsin. Eğer önün açıksa.
Hı hı.
Tekrar sağa dön. Hah. Yani biz dönüşü tamamlayana kadar debriyajı bırakmayacağız.
Aynen öyle.
Allah korusun önündeki gidemez, karşına bir şey çıkar.
Bir şey ani bir şey olur.
Önün açıksa debriyajı bırakabiliyorsun, tamam?
Hı hı.
Hadi bir daha hızlan. 3'e 3 ile gidelim. Bir daha küçültme yapalım. Ver gazı.